Hepinize yeni bir günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Atlas'ın kostümünü aldık. Bir onu deneyelim dedik. Kostüm güzel duruyor. Ve genelde tank oynayan birisi değilim. ADC main'im biliyorsunuz. Bakalım nasıl olacak? Oynayabilecek miyiz? Karşıda iki tane saf var. Odette Hanabi'de. Elimizden geleni yapacağız. Klasik bir maç. Kimsenin de hakkına girmeyelim dedik. Şöyle bir bakalım. Abi çok saçma ya. Nasıl çekti o beni ya? Benim boruyu nasıl çekti orada? Sen de fiskeni attın ama ben de attım. Sen öldün. Güzel. Gayet iyi. Ormancımızı öne geçirdik. Franco suikast girmiş. Aslında mantıklı. Hani mantıksız değil. Franco zaten istediği kadar şey yapsın tanklayamıyor abi. Tam bir tank hasarı alamadığından dolayı. Ben de Franco oynadığım zaman kanalda video vardır. %7 giriyorum. Ama Dayro sen bize burada sattırdın. Sen gelme abi, sen çık bari. Çık abi çık. O da öldü, ben de öldüm. Çok kötü oldu. 3 kill verdik. Dairot. <laughs> Lanetsin sen, lanet. İyi güzel, saygı çerçevesinde konuşuyorlar. <laughs> Yoksa ana avrat küfür ederlerdi. Gaza gelmiş. <laughs> Atlas benle gez demiş Vale. Tabii ki de. Takımda Vale varken, Atlas varken tabii ki de sana yönelik oynayacağım ama oyun başı olamaz. Önce bir 4 olman lazım. Çık kankam sen. Çık. Beni kesemez o, çık. Vursun bir iki tane daha, ultisini atsın bana. Ultisini alayım. Çık gülüm. Heh. Çık. Çok iyi. Hemen ADC'mize haber verelim. O. Ona göre oynasın. Şimdi 4 olmadım. Alt koridorda Hanabi'ye bir şey yapamam. Safı da var. Vale ile Dairot'u benim kastırmam lazım. Vale 4 oldu. Turtle çalabilir mi bizimki? Güzel bir pençe atarsa çalabilir ama çalamadı. Dönecek, ulti atacak. Evet, çok iyi. Dönüp ulti atacaktı. Yemedik abi. Eğer başarabilseydi o da o açacaktı. Oo, dediğim gibi oldu. Açtı. 2 saniye var gene. Bakayım hasarı beni öldürecek mi? Yok. Şimdi gel bakayım sen abi buraya. Geliyorsun değil mi? Ha, gel. Vale patlat babacığım ultini. Aynen, eline sağlık. Tamam. Oyun başında da Argus Xborg geldiğinde gelseydi orayı toplayabilirdi. Argus orada hata yaptı. Yine Xborg geldi. Argus yukarıda kaldı ama kulenin altını aldı. En azından kasmıştır.
Daha iyi şeyler yapabileceğini umuyorum. Claude aşağıda biraz sıkıntıda gibi. Abi takımımız bizim bence karşı takımdan daha güzel oldu çünkü Atlas var elimizde. Şimdi topladığım zaman bayağı bir... Gel bakayım buraya. Hop. Bir ultim olsaydı ya. Odette de ölürdü. Odette kaçtı abi. Bir canla kaçtı adam. Helal olsun. En sevdiğim emoji abi. Şapkadan çıkıyor. <laughs> Onu şapkadan tavşan çıkartma şey yapsalar aslında daha güzel olur. İşte sıkıntı. Suikastçı amblem girince de böyle çok hasar yiyorsun. Vale gitmesen bunu sana kestireceğim kankam da. Şimdi oraya arkasından gidip ulti atıp onu kestirebilirdim ama şimdi sadece Franco için değmez. Oy oy. Argus base etmiş. İşte bakmadım öldü mü? Base mi attı? Hop. Öl bakayım kankam. Güzel. Atlas'ın star kostümü daha çok hoşuma gitti benim nedense. Bilmiyorum, bende yok ama. Bunlar biraz kaba olmuş. Yanaştırmayalım Hanabi'yi. Dönelim. Güzel. Aldık. Fiskem yok. Fiskem olsa da Odette'in safı var herhalde. Cloud orada niye kaçtı? Şöyle bir gizlem verelim. Ben gitmeyeceğim. Buraya gelecek. Ultileyeceğim onu direkt abi. Alın kesin bunu. Oynayamasın bu. Güzel. Kilde Vale'de kaldı. İyi oluyor aslında Vale'de kalması. Daha çabuk tek atmaya başlar. Adam 3-2-1 oynuyor. Tamam kasmış o ya. Vurur yani. Sana yetişebilir miyim? Yetişemedim. Fiskem vardı. Ölmeseydin atardım, stunlardım da. Sağlık olsun. Argus yukarıdan çıkmamaya yemin etti ya. Kanka ne kendini çektirdin ya. Neyse. Tabii ki de has. <laughs> Perişan ettiler seni. Yaz ayına geldik arkadaşlar. Yağmur bitmedi ya, sürekli yağmur yağıyor. Odette de yukarıda, Xborg da yukarıda. Aslında bir Cloud'a insek iyi olacak da. Hanabi midde. Athena. Otomatik build çıktım. Aslında parlakla da başlayabilirdim. Yani sıkıntı Odette. O yüzden biraz büyü hasarına önem verdim. Bir de ayakkabısına bunun sürat botu çıktım. Çünkü yavaş kalıyor abi. Hani Atlas gerçekten yavaş kalıyor. Şimdi fiskeyi kullanacaktım ama gerek kalmadı. Öldü mü? Güzel. Şöyle hemen bunu alalım. Güzel. Çıkalım. Kestiler kestiler. Çok iyi oldu. Bir canla kaçtım.
Ulti atsam herhalde X-Borg'un ultisi bozulmuyor diye biliyorum. Hani ultiyi aldığım zaman. O yüzden bekledim Odette'in ulti açmasını ki onun ultisini bozayım. Çünkü çok vuruyor abi. Takıma da çok vuruyor. Takımımızın 12 kill'i var, 11 asistim var. Gayet iyi. Tek attı. <laughs> Vuruyor abi, artık vurur yani. Güzel. Skorda da öne geçtik. Şöyle bir bakın bak 15 saniye. Tamam. Daire takip ediyor beni. Şuraya bir bakalım. Odette. Kankam. Abi ne hasar vurdum be. Oo çok güzel. Gel bakayım sana şunu. Kesin şunu da. Gölgesini atmadan. Çok iyi. Şimdi bana kızan arkadaşlar olacak. Bir kişiye gidiyorsun, ultiliyorsun, ultiliyorsun diye. Arkadaşlar yere geldi mi bir kişiye de atacaksınız. Sürekli ultinizi saklarsanız hep toplu kalabalıkta atayım diye. Oyun başı en fazla atabileceğiniz 4-5 ulti olur. Karşımızdakiler de salak değil, hep toplu durmuyorlar. Adamların safı da var. Hani toplu yerde 5 kişiye de atsam yani 2 kişi safına basar. <laughs> 3 kişi yakalamış oluruz. X-Borg var. Ultiye bastığı zaman o benim ultimi doşluyor. Öyle düşünmemek lazım yani. Hasar kasam Feride. <laughs> Kanka ayıp. Ama çok tilt oluyor. Abi şimdi ben ADC main'im çünkü. Hasar kas... Ben şimdi FR'ye aldığım zaman abi eğer %7 girdiysem ve destek tank olarak oynayacaksam o Franco'yu abi hep ADC'ye oynarım. 4 olana kadar ormancıyla gezerim. Gene hasarımı alırım. Ama 4'ten sonra abi beni tutmazsın yani. Ben sürekli ADC koridoruna oynarım Franco'yla. Tek atıyor abi. Şöyle bakalım. Oo, çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Öldü mü? Kesti onu. Kesti kesti kesti. Çok iyi. Ultisi var onun. Güzel güzel kaçtı. Videoyu izlerseniz kusura bakmayın, oynayamamışım oraya arkadaşlar. Takım arkadaşlarıma sesleniyorum. Oo, tek attı. Xbox da geliyor. Şimdi şöyle bir. Kaçtı o, kaçtı. Kaçtı. Güzel. Abi baksana. Yam yam. Kim gelir? Kim gelir? Flash'ım var. Ultim de var. Kankam sen o kuleye git istersen. Vale var çünkü burada, sıkıntı yok. Bir kişiye dedim. İki kişi gittiler. Çok iyi. Safı var. Saf bastı. Dairot düştü. Ben düştüm mü? Biraz takıma sattırdık gibi ama. Kankam sen kaçarsan ben kaçarım seni. Ben de kaçarım. Yani iki kişi için değdi mi? 2'ye 1 ya. Word takas. Yani 2'ye 1 bence güzel takas oldu. <laughs> Erkek ya.
<laughs> Bizim Atlas'a beton yetmez beton. Kankam. Estağfurullah. Atlas'ın kostümünü almış yanlışlıkla. 899 elmas. Bok yoluna gitti. <laughs> Niye dedi? Büyük ihtimalle oynamıyor herhalde. Atlas oynamıyorum diyor. Aynen. Adam oynuyor. <laughs> Kanka benim uzmanlığım bile yok. Niye böyleleriyle eşleşiyorum demiş Xbox. Kanka oyunun bir adalet sistemi yok. Senin fisken var mı acaba? Kesebilir misin onu? Kesemedim. Ya Odette'in ultisi var. Şunun ultisini bir bozsam, şöyle şunları alsam. Birinin ölümsüzlüğünü aldık. Birinin canı bir. Cloud gelseydi toplardı da bence daha iyi yaptı. Sağ tarafı ittirsin, boşver. Yani kill bir yere kadar abi. Kule açılmadığı zaman sıkıntı. Dakika 12'de de Lord'umuza gireriz. Bitirmeye döneriz. Cloud nasıl korkuyor? Hay şarj uyarına. Yani. %7 amblem gidiyorsun. Bu kadar önde oynuyorsun. Yanlış yani. Pusacağım pusacağım. Cloud'u bekleyeceğim. Üst kuleyi verdik büyük ihtimalle. Üst kuleye yetişemeyiz. Cloud düştü. 25 kill var. 18 asistimiz var. 2 kere ölmüşüz. Bence gayet iyi. Kankam bunu kesebilir miyiz acaba ya? Sen de yabancısın ama. Burada bu. Evet, dediğim gibi. Bu oynayacak bana. Aynen. Argus buna hasar vuramıyor. Kanka kaçma aslında. Kanka canı full. Ultiledim. Güzel. Tamam, vale kesti. Argus da kesebilirdi kaçmasaydı. Çıkmayı denedi ama. Yanlış yaptı. Güzel. Odette orada Anabi'yi düşürdü. Odette orada Anabi'yi düşürdü. Değil. Dyrroth orada Anabi'yi düşürdü. Güzel. Aha. Sen ne yapıyorsun lan orada?
İçime gireceğimi düşündü herhalde. Aslında girmeyecektim. Birazdan girerdim de. Güzel, Lord'u da aldık. Şimdi fiskem var. Ultim de gelmek üzere. Güzel bir oyun yaparsam oyunu bitirtebilirim. Burası bana bağlı. Güzel, görüşümüzü aldı. Şöyle bir bez atalım. 5'ini tut, tek atayım. Tamam. Kanka tutamayız 5'ini. Bunların safları var. Sıkıntı yani. Kaçtı. Geç kaldım ama alırım. Üçünü aldım ama çıkabilir miyiz? Aha bir vuruyor abi arkadan, arkadan vuruyor. Ben yapacağımı yaptım. Benim yapabileceğim şey bu kadar yani. Ben topladım. Kanka aslında devam etmesen oraya daha iyi olur be. Ulan atmadın mı sen ultini ya? Öldün kanka, çık. Öldün sen yani. Güzel. X-Borg'un ultisi de yok. Ya 10 saniye sonra gelecek. Hatta benim. Senin tabii niye devam ediyorsun? Şimdi fiskem yok. Ana. Ya. Adam bana vurdu, benden sekti. <laughs> Valeyi kesti. Ya sabır. Kusura bakma bro. <laughs> Gerçekten abi. Biliyoruz kanka abi olduğunu da tek atacağını düşünmemiştim. En azından derdim bir tane bir ultileseydi yeterdi. Onun düştüğünü görünce artık ultiyi boşuna attım. Şimdi Argus orada pusmuş. Kendini çektirdi. Öldü abi. Baksana tekliyor yani. Cloud da düştü abi. Düştü. Satmaya başladık sanki. İran'ın bayrağını <laughs> Hayabusa. <laughs> 2.17. Adam perişan ettik ama oyun başından beri. Gerçekten. Gel kankam. Güzel hasarı ben aldım. Ölmedin. Vale de güzel hero abi. Geçen gün öyle bir deneme kartı varmış bende. Bir oynayayım dedim. Almamışım Vale'yi filan. Gerçekten beğendim yani. Oyunun kaderine çok etki edebilen bir hero. Güzel gölge attı. Gelir misin buraya acaba?
Bu sattı bak. Buna bir yapışırsak bunu keseriz. Aha. Aha abi fiske geçmedi duvardan. Güzel. Hı. Gelin bakayım siz buraya. Stunladım. Ulti attım. Çok iyi. Topladım. Toplar burayı. Affetmez. Çok iyi. Kankam bunu da kesersiniz. Kesersiniz kesersiniz. Onu da kesersiniz. Devam et. Fiske attı. Çok iyi abi. Doğru zamanda doğru oynadık. Safı var mıydı hiç bilmiyorum. Belki ilk stun'ı yediği zaman basmış olabilir safı. Çünkü ultiye geldi. Direkt ultiyi açtı. Güzel. Lord'u da aldık. Dakika 16 oldu artık yani. Biter mi? Bitmez abi. X-Borg geldi çünkü ultiler direkt minyonu. Olmaz böyle. Base base. Beklediğimden daha iyi bir Atlas oynadığımı düşünüyorum yani. Şimdi ultimi kullanmamam lazım bir kişi için. Evet, bu Lord Fight çünkü. Burada benim oynamam lazım. Kanka sakın ha Cloud. Sakın ölme, çok güzel. Kanka ormana yanaş ki hasarı bölüşsün, orman bölüşsün, ben bölüşeyim. Beni ultileyemez bu. Yemez. Şimdi geri çekil atıyorum, oradan gitme. Buradan oynayacağız. Lord'la beraber oynayacağız. Hanabi bize bir sektirmesin. Güzel. X-Borg da ulti attı. Abi oraya gideceğinize benle gelin. Benle. Gel benle. Güzel, Hayabusa'yı tuttuk. Hanabi saf bastı. Bir stun daha yedirdim. Yavaşladılar. Harika abi. Çok iyi. Claude düştü. Şimdi mid kulesini açabilirsiniz. Kanka gel. Gel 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 gel. Hiç gerek kalmadı. Çok iyi. Vale de düştü. Bu oyun burada bitmez ki. Yine uzadı. Yanaştırmaz o adam yanına. Blue'yu alıyor. Can toplayacak. Şöyle hafiften biz de bir minyonlarla uğraşalım. Kankam fiskem var. Ultim daha var. Gel. Gel. Bunu kes, bu bizim başımıza bela. Çok iyi oldu. Fiskemi harcadım bir kişi için değer miydi diyeceksiniz belki ama değerdi yani bence. Çünkü o adam bize sıkıntı çıkarıyor toplu fight'ta ve fark ediyorsanız ölmüyor yani. Kaçarım ki. Sen beni kesemezsin. Ölümsüzlüğüm tam zamanında geldi. Oh. Ben dedim abi sen beni kesemezsin. Dairot orada oynar. Dairot oraya oynar abi. Cloud devam et. Devam et. Aynen öyle. Güzel. Oynadı çocuklar ya. Bitti. Ultim geliyor. Gelin hadi.
Tutamaz abi. Bize gerek bile kalmadı. Vale tek attı. Arkadaşlar video bu kadardı. Buraya kadar izleyen arkadaşlara şimdiden teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni bir yorum atmayı bize çok görmeyin. Şöyle bir bakalım takım savaşının katılma oranımıza MVP alamamışım. 0.2 ile alamamışız MVP'yi. Olsun. Takım da iyi oynadı. Dediğim gibi Odet'le Anabi tuttu oyunu. Hepiniz kendinize iyi bakın. Şöyle bakalım. %70 takım savaşına katılma oranı var. Gayet iyi.